Ve yoga nefeslerinden kare nefes yapalım. Kare nefes dört sayıyla yapalım. Nefesi verip boşalttıktan sonra nefesi alırken dört sayıda, nefesi tutarken dört sayıda, nefesi verirken dört sayıda ve böyle dört sayıda tutmakla boş kalmak arası gibi. Ben sayayım. Nefesi verip boşaltarak hep nefes çalışmalarına başlıyoruz. Boşaltın. Tam nefesle. Alın. iki, üç, dört. Tutun. iki, üç, dört. Verin. iki, üç, dört. Boş. iki, üç, dört. Alın. iki, üç, dört. Tutun. iki, üç, dört. Verin. iki, üç, dört. Boş. iki, üç, dört. Son kez al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Boş. iki, üç, dört. Dinlenin. Teşekkür ederim.